Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'ya, Siyer Mektebi programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bendeniz program sunucunuz Sami Zorlu. Kıymetli hocam, İlam Akademi öğretim görevlisi Erhan Turan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş gördük, sefa bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemiz inşallah.
Geçtiğimiz hafta Peygamber Efendimizin ticari hayatından bahsettik.
Evet.
Orada biraz değinmiştik tabii. Bu ticaret vesilesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile tanışmıştı. Orada bir ortaklık yapmıştı.
Evet.
Bu haftada nasip olursa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice ile izdivacını konuşmuş olacağız. Buradan sözü size bırakmış olalım. Buyurun hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Tabii geçtiğimiz derste de biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ticaret hayatını konuşurken toplumu esas alarak demiştik ki işte toplumdaki dengeleri oluşturmak için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir ticaret merkezi oluşturmuştu, bir ticaret yapısı oluşturmuştu. Yani Allah-u Teala'nın razı olduğu helal dairesinde bir ticaret hayatıydı bu.
Hı hı.
Yine aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu, bize Kur'an ve sünnetin de ifade ettiği, izah ettiği bir evlilik. Bu da ayrı bir müessese. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izdivacı. Tabi bu izdivaç dediğimiz hadise fıtrat gereği olan bir şey aynı zamanda. Yani Allah-u Teala insanı bir erkek ve dişiden yaratıyor. Ayet-i kerimeler buna işaretle söylüyor. Ve bu insan tanışacak, şubeler halinde olacak. Ve cealnâkum şuuben ve kabâile lite'ârafû, bir taarruf, karşılıklı tanışma, anlama gelişecek. Yani nesiller ardı ardına gelecek.
Hı hı.
Bu da fıtratın ve yaratılmanın gereği olan bir hadise. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir bey olarak, bir bey efendi olarak, Hatice validemiz de bir hanım ve hanımefendi olarak böyle bir izdivaca, evliliğe talip olacaklar. Tabi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hatice validemiz Şam bölgesine kendi ticareti için gönderdiğinde aslında yakından tanıma imkanı buluyor.
Gözlemlemişti Peygamber Efendimiz'i.
Tabii ki gözlemlemişti. Yanına da Meysere'yi koymuştu, yardımcısını koymuştu.
Hı hı.
Meysere'nin vazifelerinden birisi de buydu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gözlemlemekti. Yani ondaki o geçen hafta söylediğimiz gibi siret ve suret güzelliğini, onu gözlemlemekti.
Hı hı.
O karakterin ve şahsiyetin oturduğu şahsı tanımak biraz daha böyle bazı meşakkatleri gerekli kılıyor. Mesela insan tanınırken birkaç yerde tanınır. Mesela bir insanı tanımak için yolculuk yaparsınız. Yolculuk esnasında o kimsenin hassasiyetleri, karakteri ortaya çıkar. Bir diğeri onunla beraber alışveriş yaparsınız.
Onu o alışverişinde hassasiyetlerini görürsünüz, ince durduğu yerleri görürsünüz ya da kabalarını görürsünüz. Bir de o kimseyle eğer bir yerde misafir olduysanız, gecelediyseniz o kimsenin gecesiyle öğrenirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Hazreti Ömer Efendimiz bir kimseyi tanımak istiyorsanız diye bu üç hassasiyetle karşımıza çıkarıyor bizi. Bizim burada dikkat çekmemiz gereken ya da dikkat etmemiz gereken şey Hatice validemizin bunun farkında olmaklığı. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu vazifeyi verirken aynı zamanda onun gözlemlenmesini istiyor. Neden? Çünkü Hazreti Peygamber'in yani kendisine talip olunan bir kimse olması burada önemli. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a biliyorsunuz yaşı 25'ti. Hatice validemizin yaşı burada 40'tı. Bu haliyle baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce bir evlilik yapmış bir hanımefendinin bir beyefendi kalitesini arama, tabiri caizse ne diyelim, incelikleri var. O inceliklerle peygamberimize bakıyor. Yani bir aslında kendisine kaba ifadeyle bir adam aramıyor. Yani Hazreti Peygamber'in kendisine bir koca olmasını, kendisine bir beyefendi olmasını arıyor. Bu haliyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyor. Burada tabii Hazreti Hatice'nin validemizin becerikli olması, gayretli olması, işte sağlam karaktere sahip olması zaten calibi dikkatti. Yani dışarıdan birçok erkeğin dikkatini çekiyor. Hatta kendisine teklifler de gidiyordu Hatice validemize. Ancak o hiçbirine evet dememişti. Onları geri çevirmişti. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'daki ne diyelim liyakati, kendisine layık olmaklığı görünce Efendimiz'e kendi hasletleriyle baktı. Yani bu hadis-i şerifteki el mer'u ma'a men ahabbe dediğimiz hal, kişinin kendisinde olan hasletleri, kendisinde olan güzellikleri seveni araması hali aslında.
Hı hı.
Bu Hazreti Yakup Aleyhisselam'ın Hazreti Yusuf'taki olan muhabbetinin karşılığı da böyledir. Çünkü Hazreti Yakup Aleyhisselam kendisinde olan peygamberlik vasıflarının öne çıkmasıyla Yusuf Aleyhisselam'a o yani istemsizce tabiri caizse irade dışı diyelim biraz da bir bağlılığa sahipti. Halbuki en güçlüleri, en kuvvetlileri değildi Hazreti Yusuf ama imanen onda gördüğü bir takım hasletler ona olan muhabbeti artırmıştı. Hazreti Hatice validemiz de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bu şekilde sanki bir rasat haline, gözlem haline almış, onu takip eder olmuş. O uzun yolculukta da işte Meysere'nin verdiği bilgilerle de Nefise bint Ümeyye'den bu izdivac için böyle bir yardım talep etmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle niçin evlenmediği sorulduğunda da Efendimiz maddi imkansızlıkların yetersizliğini söylemişti.
Hı hı.
Tabii ki ticaretler yapıyordu, bir takım elinin emeğini yemeye çalışıyordu ama tabii bu bir evlenmek için bir yeter akçe değildi.
Evet.
Tabii ki Bu bize de bir ders aslında. Yani burada bir yeterlilik oluşması, yani böyle evlilik hayatına böyle tabiri caizse böyle bir düz, düpedüz girme değil de biraz oradaki manevraları düşünerek hareket etme hali Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam imkan yokken buyuruyor. İmkan yokken. Çünkü imkan neyi gerektiriyor? Bir, evlenirken her şeyin önünde bir mehir verecek. İkincisi, bir takım ihtiyaçları gidermeye, tabii evi kuracak.
Bir ev kuracak.
Bunları düşünerek Efendimiz öne çıkıyor. Yani kendisine talip olan hanımefendinin Hatice validemiz tüccar olması, zengin olması Peygamberimizin hesabı değil. Hesap kendisinden hareketle. Yani ben bunları yapabilir miyim hareketidir bu.
Hı hı.
Ardından Hazreti Peygamber'e yani bu imkanın olsa işte yani eğer bu imkana sahip olsaydın işte mal sahibi, şeref sahibi, güzellik sahibi bir kimseyle evlenir miydin diye sordum diyor. O da kim diye sordu diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Hatice'nin ismini söylediğinde de mümkün mü diye sordu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü arada bir küfüvet gerekiyor, denge gerekiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun farkında. Çünkü buradaki küfüvet dediğimiz işte malı mülkü olan zengin bir hanımefendinin işte biraz daha kendisinden mal mülk olarak az mala sahip olan ya da fakir bir beyefendiye talip olması çok zor bir imtihandır aslında.
Buradaki küfüvet dediğimiz, denklik dediğimiz şey eşitlik midir hocam parantez içinde, yoksa erkeğin bir tık daha üstü olması mıdır?
Yani aslında buradaki eşitlik değil hocam bu.
Hı hı.
Burada şöyle diyelim, tahammül diyelim bunun adına.
Hı
Yani erkeğin de kadının da tahammül edebilme gücü aslında bu. Şimdi hanımefendinin ya da beyefendinin malının çok olması ya da mallarının mülklerinin eşit olması, işte yaşının başının eşit olması ya da ne bileyim güzelliklerinin vesairelerinin eşit olması, işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar, dört şey için nikahlanır kadın. Bunlardan birisi işte güzelliği için nikahlanır. İkincisi malının mülkünün çokluğu için nikahlanır. Üçüncüsü nesebi soyu, üç soyu sopu için nikahlanır. Dördüncüsü dini için nikahlanır. Efendimiz siz dini güzel olanı seçin buyuruyor. Yani oradaki kendisine sahabiye gelen sahabiye sen dini güzel olanı seç. Buradaki küfüvetten kastımız bu dini güzel olan kısmı zaten olması gereken.
hı.
Buradaki dengeden kastımız küfüvet, burada denklik. Buradaki kastımız şu, işte aslında evlenecek olan beyefendinin ve hanımefendinin maddi olarak, işte bir takım yaş olarak, işte bazı fiziki de olsa güzellikleri gibi hususlarda birbirlerine yakın olması.
Yani birbirlerinden böyle çok farklı olmamaları. Bazen duyuyoruz, tabii bunlar cevazlıdır. Yani bunda bir beis yoktur. İşte karı koca arasındaki yaş farkı 10 sene, 15 sene fazla olanlar örnekler geliyor önümüze. Ha, bu haram değil. Yani caizdir de, yani bir yaş farkının 10 sene, 15 sene olması fıkhen bir mazur getirmez. Ancak karı koca arasındaki bazen dengeyi bozabilir bu. İşte burada tahammül giriyor devreye. Yani burada hanımın tahammül etmesi ya da erkeğin tahammül etmesi, karı kocanın birbirlerine tahammül etmeleri, o saygı zeminine oturtmaları burada işi toparlıyor.
Erkeğin tamam.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile validemiz arasındaki yaş farkı 15.
Evet.
Ama Hazreti Hatice validemizin tahammülü, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tahammülü ikisini denkliyor hocam.
Eyvallah.
Birbirine kafi kılıyor tabiri caizse. Çünkü Hazreti Hatice validemiz malı mülkü neyi varsa, ticareti neyi varsa her şeyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine amade kılıyor. Ya Resulallah, istediğin gibi tasarruf edebilirsin diyor. Çünkü Efendimizin Hazreti Hatice validemiz nezdinde düşünürsek birkaç fonksiyonu var.
Hı hı.
Sadece kocası değil. Aynı zamanda nübüvvette peygamber. Evlatlarına baba. Aynı zamanda kendisi için de bir koca. Bu şekliyle baktığımız zaman 3-4 fonksiyonu birden önüne çıkıyor. Hazreti Hatice validemiz burada hangisiyle amel edeceğini çok iyi biliyor. Mesela Hazreti Peygamber'e peygamberlikle ilgili meselede nübüvvetince, bunu şeyde konuşacağız mesela Alak suresinin geldiğinde ilk vahiyde konuşacağız bunu.
Hı hı. İlk vahiy geldiğinde.
Orada Hatice validemiz direkt Hazreti Peygamber'e ya sen aldanmazsın diye çıkmıyor. Hatice validemiz Hazreti Peygamber'i teskin ederken ondaki güzel hasletleri sayarak teskin ediyor. Yani ne yapıyor? Önce onu ikna ediyor, sakinleştiriyor ve ondaki o hali kendisinde problem etmemesine yardımcı oluyor. Yani burada hanımefendinin işte tahammülü dediğimiz şey bu. Yani kocasından kendisine gelecek olan taşınabilir bir takım meşakkati sahiplenecek. Erkek de karısı için aynı şeyi yapacak. O meşakkatler sahiplenip ortaklandığı zaman doğrusu ve orta yol bulunuyor. İşte buna küfüvet deniyor. Aslında denge dediğimiz şey bu. Yani biz bazen şöyle anlıyoruz. Aslında bu da doğru bir anlam aslında. İşte malı mülkü eşit olsun, işte yaşı başı eşit olsun, artı güzelliği vesairesi hepsi eşit olsun. Eşitlik gibi algılıyoruz. Buradaki eşitlik değil hocam küfüvet. Buradaki eşitlik değil. Eşitlik yani rakamsal eşitliktir de aynı zamanda. Ama buradaki dediğimiz o değil. Buradaki fazlalıkta da eksiklikte de yani tabiri caizse kanaat etme. Hem zenginlikte kanaat etme, hem fakirlikte kanaat etme halidir. Burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hatice validemiz talip olurken aslında buna talip oluyor.
Hı.
Hem
Evet.
mal mülk olarak ona bir denge talipliği var, hem de onun maneviyatına bir talipliği var.
Böyle bir şey hissetmiş midir hocam? Peki yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem az önce bahsettik. Geçtiğimiz programda da bahsettik. Evet. Gözlemliyor.
Evet.
Onun manevi anlamda işte gerek davranış anlamında gerekse insanlarla muamelat anlamında diğer kişilerden farklı olduğunu gözlemlemiş oluyor. Böyle bir şey hazırlamış mıdır kendini Hazreti Hatice Validemiz?
Yani ben tahminimce böyle bir hazırlığı vardır diye düşünüyorum. Çünkü öyle bir manevi atmosfere, öyle manevi bir kuvvete bu şekliyle tahammül etmek, bu şekliyle o manevi atmosferi yumuşatmak diyelim ya da insan formuna çevirmek, onu kabul edebilmek çok kolay bir hadise olmasa gerek.
Çünkü Hazreti Hatice de çok akıllı bir kadın ve ileriyi düşünerek hareket eden, ileri görüşlü bir hanımefendi.
Evet. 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 Ya buradan hareketli hocam baktığımızda aslında Hazreti Peygamber'in kendisine yaptığı methiyeden de anlıyoruz biz bunu. Yani sanki böyle bir artık ilahi bir hazırlık safhası mıdır diyelim ya da Hazreti Hatice validemizin bunun farkındalığı mıdır diyelim. Bunun ben olduğunu açıkçası düşünüyorum. Çünkü Efendimiz ahiret hanımlarını sayarken Meryem bint İmran'ı sayıyor. Dünya hanımlarından da Hazreti Hatice validemizi sayıyor. Yani Hazreti Hatice validemiz bu noktadan baktığımızda aslında o Hazreti Peygamber'deki fani olan hususiyetlerden ziyade ondaki şeref, fazilet ve güzel ahlak gibi ulvi o hasletleri görebiliyor. Bu da tabii kendisinde de o altyapının biraz olduğunu gösteriyor açıkçası.
Evet.
Cenab-ı Hak onu hem manen hazırlamıştır hem de daha sonra ona bir fehmiyet vermiştir, bir anlayış kabiliyeti vermiştir diye düşünüyorum.
Evet.
Yani sanki Resulullah'a hanım olmak gibi bir hazırlık yani.
Evet.
Böyle bir şeydir diye düşünüyorum.
Tabii Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada teklifi kabul etmiş oluyor, değil mi hocam?
Evet.
O süreç nasıl ilerliyor daha sonra?
Hocam teklifi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabii kabul etti. Ebu Talib'e bu noktada haber verildi. O da tabii biliyorsunuz bizim Anadolu'daki kültürle bir dünürlük meselesi var. Yani kız isteme diyelim bunun adına. Bu istemeye Ebu Talip'le birlikte gidildi ve Varaka bin Nevfel de buraya katılmıştı. Karşılıklı nikah hutbesi okundu. Yani Ebu Talib'in de okuduğu bir hutbe var. Bu metin uzun bir metin. Kaynaklarımızda bu metin var. Ardından da Hazreti Hatice validemizin amcası Amr ayağa kalktı ve bu nikahı ilan etti.
Bu nikahı ilan etti. Biliyorsunuz nikahta temel şart icap kabul ve bunun ilanı önemli. Artı bir de mehir var. Şimdi burada icap kabul gerçekleşmiş oldu. Yani karşımızdakine evet demiştik, o da bize evet demişti. Yani kabul ettim demiştik karşılıklı. Artı şehadet de gerçekleşti ve bunun ilanı. Buradaki ilan mühim. Yani insanların, iki şahsın evli olduğunu bilmesi esasıdır bu. Yani bizde bazen bunlar çok gizli saklı tutuluyor ya da başka türlü isimler altında nikahlanılarak saklı tutuluyor. Burada bir takım arızalar ortaya çıkıyor. İşte burada toplum bozulmaya başlıyor. Toplum kırılmaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el veledu ala firâşihi buyuruyor. Yani evlat babasının yatağı üzere doğar. Bu şu demek. O çocuğun babası kim olduğu bellidir demek. Yani bir evlat dünyaya geldi. O hanımın kocasının bu beyefendinin olduğu, o beyefendinin hanımının bu hanımefendi olduğu karşılıklı ve herkes tarafından bilinmesi esasıdır. Buradaki Hazreti Hatice validemizin amcasının ayağa kalkıp bu ilanı yapması, ben Hatice binti Hüveylid'i Muhammed bin Abdillah'a nikahladım ifadesi artık her ikisi arasındaki izdivacın tamam olduğunu, bundan sonra artık isteme olmayacağı demek. Çünkü hıtbe deniyor hanım isteme, kız isteme hadisesine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hıtbe üzere hıtbeyi yasak kılıyor. Mesela bazen bu günümüz toplumlarında çok gerçekleşiyor. Bir hanımefendi birisiyle evlilik üzereyken bir başkasıyla da evlilik üzere konuşabiliyor. Ya da bir beyefendi bir evlilik üzereyken bir hanımefendiyle gidip başkasıyla bir evlilik üzere konuşabiliyor, akit üzere hareket edebiliyor. Halbuki bu caiz değil. Yani ne yapması lazım? Bir kimse, ben şunu duydum mesela, böyle işte hanım istemelerde duyup da ondan önce bir başkasının gidip o varmadan biz varalım deyip böyle bir takım işler çevirdiklerini biz görüyoruz. Piyasada birçok örneği var bunun. Böyle olduğu zaman da karşımıza toplum kırılmaları, bozulmaları ortaya çıkıyor. Yani birisi birisini istemeye gittiği zaman ailenin başka birisini göstererek başka birisini nikahladığını, bunları da görüyoruz. Yani toplum bu noktada kırılmalar yaşıyor. Hafazan Allah. Bunun toparlanması için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bakın buradaki durduğu gibi aleni, açık ve seçik olarak kimin kiminle nikahlandığı ve kimin kime karı koca olduğu ilan edilecek, görülecek. O yüzden velime dediğimiz yemekler veriliyor.
Evet.
İnsanlar bunu görecekler. İşte bakın bununla bu evlenmiş, birbirleriyle bunlar karı koca olmuşlar denilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha sonra mehir olarak Hazreti Hatice validemize 20 genç deve veriyor. Burada da mehrin ehemmiyetini görüyoruz hocam.
Şimdiki evliliklerimizde bu maalesef ihmal ediliyor.
Evet.
Bazen görmezden geliniyor. Bazen de babaya ya da anneye verilen bazı ikramları bu statüye koymaya çalışıyor beyefendiler. O yüzden bu önemli. Mehir evlenecek olan hanımın bizzat kendi şahsi hakkıdır. Yani bu ne annesine babasına verilecek olan bir şeydir. Niyabeten yani onun yerine ona verdikli olacak iş değildir. Birebir de hanımın kendisine verilecek olanın adıdır mehir.
Evet.
Bunun alt ve üst hududu yok hocam.
İhtiyaç olur da geri almak isterse de izin alarak almak zorundadır.
Elbette bağışlayacak. Yani hanımı onu ona, onu kocasına ben bunu sana verdim, ben bunu sana bağışladım, bu senindir diyecek.
Hı hı.
Yani zoraki ya da zaruretle olacak olan bir şey değil. Bu muhabbetle olacak olan bir şey. Yani günümüzde görüyoruz. Yani mal bizim oldu, beraber oldu, şu kadar vermiştim ben sana, artık ortak olduk, ver bakayım şunun yarısını deyip karısını böyle tepeleyen adamlar duyuyoruz. Bunlar fıkhen caiz değil, hatta günahtır da. Neticede o hanımın kendi mülkiyetidir. Hatta nisabı varsa zekat da ödeyecektir, kurban da kesecektir yani ondan.
Hı.
Neticede vermişler ona diyelim ki 250-300 gram altın, hesaba koyduğunuz zaman 80 küsür gramın üzerinde, o zaman buna nisap miktarınca seneyi devriyesi geçtikten sonra zekat düşecek. Yani o malına zekat verecek bu hanımefendi. Onun için mehir bu noktada mülkiyet sahibi kılmaktır aynı zamanda. Bu noktada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam artık Hatice validemizle izdivacını tamamlamış oldu. Hatice validemiz de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hem malıyla hem canıyla bir güç kaynağı oldu tabiri caizse. Yani Efendimizin hayatında çok büyük bir yeri ve ehemmiyeti var. Özellikle baktığımızda biliyorsunuz 55 yaşına kadar Hazreti Hatice validemizle evli kaldı. Bu 55 yaşına kadar Mekke dönemiydi bu dönem. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci bir hanımla evliliği yok. Hatice validemizle evliliği varken ikinci bir hanımla evliliği yok. Ve buradan hareketle de baktığımızda aslında Efendimizin aile hayatını çok ciddiye aldığı ve ciddi örneklediğini görüyoruz biz. Ve hem Efendimizin koca olmalığı hem Hatice validemizin karı olmalığı, birbirleriyle karı koca olmaları aslında birbirini tamamlayan iki ferdin bir aile müessesesi oluşturmaları anlamına geliyor. Bu sebeple nefsani arzuları Peygamberimiz terk ediyor bu evlilikte. Bunun bir diğer tarafı da bu aslında. Nefsani arzuları terk ediyor. Neticede gençlik var. 25 yaşında bir gencin 40 yaşında dul bir hanımla, çocukları olan bir hanımla evlenmesi tabii çok kolay bir hadise değil.
Efendimizin Mekke'deki ikinci evliliği de mesela Sevde validemizle olmuştu. Sevde validemizin de yine yaşı ileriydi. Kocası onun vefat etmişti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun himaye edilmesi gerektiği için ilgilenmek adına Sevde validemizi nikahlayarak onun maişetini, geçimini, onun bakımını tabiri caizse üstlenmişti. Bu da kolay bir hadise değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın tek bakire evliliği Ayşe validemizdir.
Evet.
Ayşe validemizdir. O da Hicri ilk 1 ve 2. seneler arasında nikah olarak kıyılmıştır. Onu da daha sonra konuşuruz inşallah Hazreti Ayşe validemizle. Bu birden fazla evlenme ve hikmetleri var.
Evet.
İnşallah o konu başlığı altında konuşuruz hocam bunları.
Evet. Onu da önümüzdeki hafta inşallah konuşmuş olalım.
İnşallah.
Vaktimizin sonuna geldik. Tabii bu konu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birden fazla evlenmesi meselesine biraz daha değinmiş olalım önümüzdeki hafta.
Burada şey var. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı aslında niçin çok fazla evlendiğinden ziyade peygamber olmaklığı üzerinden karalama kampanyasıdır bu.
Evet.
Onu inşallah biz önümüzdeki hafta esasla konuşacağız inşallah.
Onu konuşalım. Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kıymetli dinleyenler, Erkam Radyo'da Siyer Mektebi programının sonuna geldik. Bu hafta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice validemizle izdivacını konuştuk. Önümüzdeki hafta yine Peygamber Efendimizin hayatını Erhan Turan hocamızdan dinlemeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.